Evet, günaydın sevgili dostlar. Erciyes'teyiz. Tekir'deyiz. Şöyle göstereyim. Bugün Tekir Gondol biraz geç açıldı. Henüz çok fazla kalabalık yok. Şöyle yukarı doğru Erciyes'i bir göstereyim. İclal de hemen karşıda. Burası da bilet gişesi. Burası da bilet sırası. Maalesef bilet sırası biraz yavaş ilerliyor. Hatta İclal'e doğru biraz yanaşayım şöyle. İclal kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Henüz, evet, henüz sıra gelmedi.
Kendimi görüyorum. Evet, geldi.
Az kaldı ama. Şöyle bir göstereyim. Şu bilet fiyatlarından da biraz göstereyim bu arada. Erciyes'teki bilet fiyatlarından bahsediyoruz. Bir sıkı bas yirmi, çocuk on beş, yedi, on dört, otuz, elli, yüz ve iki yüz. Bizler için en uygun olanı iki yüzlük bin yüz lira. Fiyatlar da bu şekilde. Yaya bileti bir yetişkin on beş lira. Yürüyen bant fiyatı. Evet, şimdi, şimdi İclal biletimizi de alacak. Ondan sonra karşıda Tekir Gondol var. Tekir Gondol'la yukarı doğru çıkacağız ve kayak keyfimiz başlayacak. Evet, Erciyes mu- muhteşem görünüyor. Muhteşem görünüyor. Bu ortadaki yeni pist sanırım. Çünkü burası Tekir Kapı. Hemen önümüzde yürüyen merdiven var, yürüyen bant var, acemiler. Sağda kayakçılar, solda kızakçılar. Hemen karşıda bir teleferik görüyorsunuz. Orası da Kültepe teleferiği. Hemen onun diğer tarafında ee, Kaniş teleferiği var. Orası Develi Kapı. Burası Tekir Kapı. Hemen dağın arka yüzünde Hisarcık Kapı var. Onun diğer tarafında da e, Kayseri'ye bakan tarafında da Hacılar Kapı var. Dört ana kapıdan oluşuyor Tekir. Evet, yukarıda görüşmek üzere. Evet.
Merhaba.
Merhaba. Ee, biletimizi aldık. Tekir Gondol'dan nihayet bindik. İclal'le birlikte yukarı doğru çıkıyoruz. Şöyle.
Pist bomboş.
Şöyle göstereyim. Tabii gondolların dışı reklamla dolu olduğu için ee, çok detaylı almıyor. O yüzden ancak şuradan göstereyim şöyle pisti. Şöyle göstereyim. Hatta şuradan eğer dışarı çıkartabiliyorsam diyecektim ama çıkartamıyorum. Evet, burası Tekir pisti. Evet, iki bin yirmi ikinin ilk kayağını yapacak İclal.
İlk ayağım. Benim, benim ilk ayağım. Sen. Evet.
Ben sezonu Uludağ'da açtım.
Açtım.
Sonra bir kez daha gittim.
İkinci kez bir daha açtım. Şimdi üçüncü, üçüncü kez açmaya.
Evet, ikinci kez bir daha açtım. Evet, şöyle pisti göstereyim size. Normalde burası e, Erciyes'in acemi pisti diye geçiyor. Biraz geniş ve güzel bir pist.
Öğren.
Yalnız tek dezavantajı çok kalabalık olması. Ee, öğrenme pisti olduğu için.
Öğrenme pisti.
Aslında bana göre Erciyes'in e, acemi pisti olarak Kaniş pisti. Şu karşıda, uzakta, en arkadaki telesiyej. E, orası daha uygun aslında. Ama tabi oranın telesiyejin üzeri açık. E, biraz fazla rüzgar alıyor ve üşütüyor. O yüzden pek uygun değil. Şu ortadaki pist de bu sene yapılmış. Onun sağındaki pist de bu sene yapılmış. Kaniş'e iki tane pist yapmışlar oraya. Evet. Güzel. Tahmin ediyorum öyle yani. Oradan Kültepe'nin ana pistine bağlanıyor. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. İclal'le birlikte ilk inişimizi yapacağız inşallah. Pistte çalışanlar, muhabbet edenler, öğrenenler, özellikle küçük çocuklar çok güzeller ya.
Öğrenen. Küçük, küçük çocuğa bak bak. Şurada.
Evet, şimdi geldik. İclal, önden senin ilk ayağını al. Evet, iniyoruz. Ben alırım, ben alırım. Evet, kayaklarımızı kayaklarımızı buralara koyuyoruz. Buradan da alıyoruz. İşte Erciyes.
Kayıyor, kayıyor, kayıyor.
Evet, gördüm.
Evet, şimdi hazırlığımızı yapalım bizlerle birlikte. Ondan sonra Tekir'den bir iniş yapalım. İlk turumuz olduğu için biraz yavaş gidelim.
Ama önden git.
Tamam kızım, bismillah.
Devam et. Devam et.
Önüme geç. Önüme geç. Sola dön, evet.
Evet. Hoş geldin.
Kapatıyorum.